Kozlu'da 263 madencinin yaşamını yitirmesiyle sonuçlanan maden kazasında hayatını kaybeden 42 kişi o dönemde Zonguldak'a bağlı Yenice ilçesindendi. Giresun faciasının 23. yıl dönümünde Yenice ilçesinde de maden şehitleri unutulmadı. Zonguldak Yeniceliler Derneği'nin düzenlediği anma etkinliklerinde ilk olarak Yenice Camii'de şehit madenciler adına Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi. Ardından Yenice Maden Şehitleri Mezarlığı ziyaret edilerek mezarlara karanfiller bırakıldı.
Şehit olan, vefat eden ve yöremize defnedilen 200'e yakın maden şehidi bulunmaktadır. Bunları da her yıl bir programla anmak artık gelenek haline gelmiştir. Anmamız gerekir. Bu bağlamda bu yıl ilçe müftülüğümüzün bütün personelin katkılarıyla Hatm-ı Şerifler okundu, bugün duası yapılmak üzere. Ve bu arada aramızda cemaatimizden de bugün burada duasını yapılmak üzere Hatm-ı Şerif okuyanlar, tevhid okuyanlar, salatü selam okuyanlar var. Sadece ve sadece maden şehidinde, madende şehit olan kardeşlerimiz için.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض.
3 Mart 92 yılında meydana gelen bu elim kazada hayatını kaybeden bizim yöredeki bu rahmetli kardeşlerimizin ailelerine tekrar başsağlığı diliyorum. Bundan sonra inşallah devletimiz ve yetkililer ellerinden gelen bütün tedbirleri imkanlar ölçüsünde alacaklardır diye düşünüyoruz. Hiç kimse başkası birisinin can vermesini, ölmesini istemeyeceği için bunlar takdir ilahi diyelim. Allah inşallah bir daha göstermez.